Yörük malıyla kurban kesilmiyor burada. Yörük ahalisine hizmet ediliyor, yaşam alanı veriliyor. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Tabiri caizse bu bütün belediyelere örnek olsun. Fevkaladenin fevkinde bir çalışma. Hani konuya girdik ya, asalet aslına rücu etmekmiş. İşte bir işe gönül vermeye başladığınız zaman, o makamdan güç almayıp da o makamlara güç vermeye başladığınız zaman böyle iltifata, taltife, övgüye layık oluyorsunuz. Hani iltifat marifete tabidir demiş ya, marifetli bir adım atılıyor. Ben bunun bütün belediyelerimize örnek olmasını, sadakayı cariye 3 kişinin amel defteri kıyamet kopuncaya kadar kapanmazmış. Bir, hayırlı evlat yetiştiren, dindar, hayırlı, faydalı, âli evlat yetiştiren anne ve babanın. Topluma hayır ve hasenat hizmetleri yapan idarecinin ve ilim adamı yetiştiren ilim insanları. Alimlerin amel defterleri kıyamet kopuncaya kadar kapanmaz diyor bizim dini öğretilerimizde. Bu bir hadis-i şerif olduğunu biliyorum. Onun için Fehmi Coşkun amca Allah rahmetiyle muamele eylesin. Hayırlı bir evlat yetiştirmişsin. Allah rahmetinle muamele eylesin. İnşallah da bu memlekette böyle güzel insanların, güzel gönüllerin, güzel marifetlerin, güzel adımların mutlaka ve mutlaka dünyada da ahirette de bir karşılığı olacak.